Özbekistan'daki gelişmeleri alacağız şimdi. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan da temaslarda bulunmak üzere Taşkent'te değerli izleyenler. Detayları alalım. TRT Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda. Şahruhbek, detaylar için sözü sana bırakalım.
Evet, Türkiye Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın Özbekistan ziyareti bugün başladı ve heyetindeki birçok ilgili kurumların başkanları da bugün Özbekistan Dış Ticaret ve Yatırım Bakanlığı'nda görüşmeye katıldılar ve görüşmede Serdar Umurzakov, Bakan Serdar Umurzakov'la görüşme oldu. Özbekistan ve Türkiye arasındaki ticaretin geliştirilmesi için bir takım fikirler alışveriş yapıldı. Özbekistan ve Türkiye arasında şu anda 2 milyar dolarlık bir ticaret cirosu var ve iki ülke cumhurbaşkanlarının öngördüğü gibi bu rakam 5 milyara çıkarılması için taraflar gerekli fikirleri ortaya koydular ve bu konuda birlikte çalışacaklarını konuştular. Öte yandan Temmuz 2020 yılında bu iki bakanlar görüşmüşlerdi ve bu görüşme sonrasında yapılan faaliyetler bugünkü görüşmede de bir kez daha ele alındı ve önümüzdeki yıllarda Özbekistan ve Türkiye arasındaki ticareti daha da geliştirmek için gereken adımlar konusunda fikir alışverişi yapıldı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın ziyareti kapsamında Özbekistan Başbakanı Abdulla Aripov'la görüşme de vardı ve bu görüşmeden sonra Özbekistan Gümrük Devlet Komitesi'nde de bir görüşme oldu ve Komite Başkanı Muratcan Azimov tarafından karşılandı ve gümrük alanında Ticaret Bakanlığı ile yapılan işbirliği bir kez daha ele alındı ve Devlet Gümrük Komitesi'nin Başkanı Türkiye'nin gümrük faaliyetinde verdiği destek ve özellikle kadrolar eğitimi konusunda verdiği destekler ve veri paylaşımı konusunda verdiği desteklerden dolayı Bakan Ruhsar Pekcan'a teşekkür etti ve aynı zamanda Bakan Pekcan da gümrük konusunda işbirliğini devam ettirmek için her türlü desteğe hazır olduklarını söyledi ve önümüzdeki dönemlerde Özbekistan gümrük personelleri Türkiye'de eğitim almaları için ve Özbekistan'da da eğitimler devam etmesi için gereken işlemleri yapılacağını da iki tarafta ortak mutabakat olarak söylediler ve gümrük alanında dediğimiz gibi yeni teknolojiler ve laboratuvar araştırmaları konusunda da Türkiye Ticaret Bakanlığı tarafından Özbekistan'a destek verileceği konusunda bilgi verildi. Özbekistan ziyareti kapsamında Bakan Pekcan yarın Semerkant vilayetine de gidecek ve Semerkant vilayetinde ziyaretini gerçekleştirecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Şahruhbek Alimov, teşekkür ediyoruz biz de.